Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizler için seçtiğim Parıltı Yayınlarından çıkan Tarla Faresi ve Şehir Faresi kitabını getirdim. Hadi okumaya başlayalım. Bir şehir faresi upuzun bir aradan sonra köyde yaşayan arkadaşını görmeye gitmiş. Tarla faresi arkadaşını gördüğüne çok mutlu olmuş. Tarla faresi arkadaşını alıp çayırlara götürmüş ve meyve ve sebzelerle dolu yeşil bahçeleri gösterip "Sevgili dostum, canının istediği her şeyi alabilirsin" demiş. Şehir faresi meyve ve sebzelerle iğrenerek bakıp "Siz köyde böyle mi yaşıyorsunuz?" diye sormuş. Tarla faresi "Köyde imkanlarımız çok sınırlı" diye cevap vermiş. "Neden benimle gelip şehirde yaşamanın ne kadar güzel olduğunu görmüyorsun?" diye sormuş şehir faresi tarla faresine. Tarla faresi teklifi kabul edip bütün eşyalarını toplamış ve ikisi birlikte şehre doğru yola çıkmışlar. Tarla faresi şehirde gördüklerine çok şaşırmış. "Sanıyorum uzun yolculuktan sonra ferah bir şeyler istersin" demiş kibar şehir faresi ve arkadaşını yaşadığı evin mutfağına götürmüş. Et, peynir, yağ, un, bal, reçel ve daha birçok lezzetli şey görünce şaşkınlıktan ağzı açık kalmış tarla faresinin. "Öyle dikilip durma, en sevdiğin şeyleri yemeye başla. Ne de olsa sen benim misafirimsin" demiş şehir faresi. Daha fazla vakit kaybetmeden ziyafete başlamışlar. Tarla faresi hayatında hiç bu kadar lezzetli şeyler yememiş. Önündeki her şeyi tatmak istiyormuş. "Çok şanslısın dostum" demiş tarla faresi şehirli arkadaşına. Şehirli fare gururlanmış. Birden ağır ayak sesleri ziyafetlerini yarıda kesmiş. Aceleyle güvenli bir yere saklanıp oradan izlemeye devam etmişler. Gelen evin hanımıymış. Şanslarına hanım geri gitmiş ve iki fare ziyafetlerine devam etmişler. Tekrar yemeğe başlar başlamaz ekmek dolabının kapısının gıcırdadığını duymuşlar. Nefeslerini tutmuş iki şanssız fare odaya avını arayan büyük bir kedi girmiş. Kediyi gören fareler canlarını kurtarmak için deliklerine koşmuşlar. Korkudan tir tir titriyorlarmış. Kedinin onları görebileceğinden korktuklarından kalpleri çok hızlı atıyormuş farelerin. Ama kedi peynir ve diğer lezzetli şeylerle yetinmiş. Kedi gittikten sonra fareler deliklerinden çıkmış. Kendilerini hayatta oldukları için şanslı sayıyorlarmış.
Ben gidiyorum. Kendi basit yemeğimi bu tehlikeli ziyafete tercih ederim demiş tarla faresi ve köy yaşamına geri dönüp bir daha şehre hiç gitmemiş. Masalımız burada bitti. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşürüz.